Değerli Yediiklim öğrenci herkese tekrar merhabalar. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Osmanlı'da fikir akımları. Hocam bu fikir akımları nelerdir? Arkadaşlar Osmanlı on dokuzuncu yüzyılda birçok sorunla karşılaşınca e, aydınlarımız, insanlarımız, kendini vatan sevdalısı görenler, devlet için bir şeyler düşünmüşler. Herkes bir çözüm önerisi ortaya atmış. Kimi demiş ki şöyle yapalım, kimi demiş ki böyle yapalım. İşte bu düşüncelerle beraber dağılmaktan kurtarmayı amaçlamışlar ve ortaya fikir akımları çıkmış. Fikir akımlarını hocam ben biliyorum. Neyi biliyorsun? İşte herkesi bir araya getiren Osmanlıcılık, Müslümanları bir araya getiren İslamcılık, Türkleri bir araya getiren Türkçülük. Yavrum bunu sekizinci sınıftaki Aycan da biliyor. Anlatabildim mi? Bu bilgilerle soru çözemeyiz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz hem konu üzerine hem soru üzerine. Takipte kalın. Bir, Osmanlı arkadaşlar özellikle Jön Türkler demiş ki, kardeşim demiş, biz din, ırk ayrımı yapmayalım. Herkes eşit olsun demiş. Ya mantık şu. Yunan, Yunancılık yapma. Sırp, Sırpçılık yapma. Bulgar, Bulgarcılık yapma. Hepimiz Osmanlıyız, hepimiz eşitiz. İşte bu fikir akımının adı arkadaşlar Osmanlıcılık. Peki Osmanlıcının savunucuları kimlerdir? Bir, genç Osmanlılardır. Kim var burada? Mesela Mithat Paşa, Ziya Paşa. Lütfen Ziya Gökalp'le karıştırmayınız arkadaşlar. Ali Suavi. Ali Suavi hatırlayan var mı? bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Çırağan Sarayı'nı basacak, kafasını cop yiyecek, ölecek. İkinci Abdülhamid'i tahttan indirmek isteyen kişiler arkadaşlar. Ali Suavi, yanına yazayım. Çırağan baskını. Peki ilk yazılan tiyatro oyunu neydi? Şinasi, şairin evlenmesi. İlk sergilenen tiyatro oyunu neydi? Vatan yahut Silistre, Namık Kemal. İşte tiyatro yazarlarımız da Osmanlıcı arkadaşlar. Namık Kemal. Evet, Mithat Paşa, Ziya Paşa, Ali Suavi, Namık Kemal, bunların hepsini işaretleyin. Bunlar genç Osmanlı liderleri oluyor. Peki hocam Osmanlıcılık nasıl sona erdi arkadaşlar? Daha doğrusu hangi dönemde baş, e, etkindi? Özellikle Tanzimat döneminde etkiliydi. bin sekiz yüz otuz dokuz yetmiş altı arası. Azınlıklara karşı yavrum milliyetçilik yapma, hepimiz Osmanlıyız dedik. Yani ortaya çıkma dönemi milliyetçiliğe karşı önlem olması. Milliyetçiliğe önlem olarak düşünülmüş ama gel gör ki başarılı olamamış. Mesela soru. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Konferansı ile Romanya, Sırbistan, Karadağ Osmanlı'dan ayrılmıştır. Hangi fikir akımı zayıflar arkadaşlar? Osmanlıcılık. Azınlıklara, milliyetçiliğe karşı önlem olarak ortaya atılmış ama milliyetçilik yüzünden başarısız olmuş.
Azınlık isyanı ayrılmaları ile ne oldu? Zayıfladı. Baktık ki Berlin Konferansı'nda Romanya, Sırbistan, Karadağ bağımsız oldu bin sekiz yüz yetmiş sekizde. Azınlıklar gitti. Canımsın, cicimsin dedim, kıymet bilmedi. Bu sefer ikinci Abdülhamit ne yaptı? Allah hepinizin belasını versin dedi. Ne varsa Müslümanlarda var dedi. Hangi fikir akımı ortaya çıktı arkadaşlar? İslamcılık. Hocam İslamcılık derken arkadaşlar burada ümmet düşüncesi, halife etrafında birleşmek etkin temelardır. İslamcılık fikir akımını savunanlar İkinci Abdülhamit'tir. Said Halim Paşa'dır. Said Paşa. Bir de İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif'tir. Peki hocam İslamcılık nasıl zayıfladı? Arkadaşlar İslamcılık özellikle istibdat döneminde baskındır. İstibdat dönemi. Şöyle yazayım. İstibdat döneminde baskındır. Peki İslamcılık nasıl zayıflayacak? Araplar kimle flört edecekler gençler? Al kalp çiziyorum. Herkese olmayan bir şey bu. İngilizlerle. Özellikle Dünya Savaşı'nda Hicaz, Yemen'de, Kanal cephesinde, Irak cephesinde, Suriye, Filistin cephesinde, bir de gizli anlaşmada anlatacağız. McMahon Anlaşması diye yazılır. McMahon diye okunur. Hicaz Emiri Şerif Hüseyin ile İngiliz Vali McMahon arasında yapılmıştır. İşte bunlar ne yaptı arkadaşlar bu cephelerde? İslamcılık başarısız oldu. Yavaş yavaş Dünya Savaşı'na temel atmaya çalışıyorum sizlerde. Peki Araplar İngilizler işbirliği yaptı. İslamcılık zayıfladı. Doğru mu? Neden Araplar İngilizler işbirliği yaptı arkadaşlar sizce? Kendi devletlerini kurmak için. O zaman Araplar milliyetçilikten etkilenmiş diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki azınlıklar neden Osmanlı'ya isyan çıkarttı? Kendi devletlerini kurmak için. O zaman ben soruyorum, ben cevaplıyorum. Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük hangilerinin önemini kaybetmesinde milliyetçilik akımı etkili olmuştur? Hangilerinin önemini kaybetmesinde milliyetçilik akımı etkili olmuştur? Cevap bir ve iki. Buyurun. Hepsini zayıflatan şey nedir? Milliyetçiliktir. Tekrar diyorum. Arapların bizi sırtımızdan vurduğunu herkes biliyor. Araplar neden bizi sırtımızdan vurdu? Güya bağımsız devlet kuracaklardı. Güya diyorum. Milliyetçilikten etkilendikleri için. O yüzden hem Osmanlıcılığın hem İslamcılığın sona ermesinde hangi akım etkiliymiş arkadaşlar? Milliyetçilik akımı.
Şu an tahtada bir tanımlarımız var. İki temsilci sorularımız var. Temsilcileri. Üç dönem sorularımız var. Tanzimat dönemi, istibdat dönemi. Lütfen dikkat edin. Dört yorum sorusu var. Hangi fikir akımı zayıflattı, nerede zayıflattı? Sadece tanım bilmek değil. Bakın çember giderek küçüldü değil mi? Osmanlıcılık, İslamcılık. Çember daha da küçüldü. Neden küçüldü biliyor musun? Hainler çıktı, gavatlar çıktı, satanlar çıktı. Geriye adamlar kaldı. Delikanlının fışkırdığı topraklar kaldı. Türk toprakları kaldı. Sırp'ın, Romanya'nın, Karadağ'ın milliyetçiliği varsa Türk'ün de milliyetçiliği var. Hem biz milliyetçi doğduğumuzda daha Fransız ihtilali olmamıştı. Biz milliyetçiliği Tanrı Dağları'ndan, Sibirya steplerinden kapmışız. Milliyetçiliğin moda olması bin dokuz yüz yıllar gençler. Biz doğuştan öyleyiz. Hemen gaza gelmeden anlatıyorum. Hocam Türkçülük. Bir kere arkadaşlar Türkçülük dilde ve kültürde başladı. Dil kültür çalışmasıyla başladı. Yine milliyetçilik deyince arkadaşlar bunun babası kimdir? Babası kimdir? Ziya Gökalp'tir. Ziya Paşa değil bakın. Bir şey daha söyleyeyim. Aynı dilden konuşan insanların da bir araya getirme projesi Turancılıktır. Turancılık da siyasi ayağı oluyor bunun. Oldu mu? Peki Türkçü deyince kim gelecek aklımıza arkadaşlar? Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, Halide Edip adı var. Gaspıralı İsmail, Zeki Velidi Togan. Oldu mu? Arkadaşlar İttihat ve Terakki, özellikle İttihatçılar. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ömer Seyfettin, onu yazmamışım herhalde değil mi? Ömer Seyfettin. Yakın tarihten Hüseyin Nihal Atsız. Değil mi? Peki arkadaşlar Türkçülük akımı nerede önemini kaybedecek? Yine Dünya Savaşı anlatacağım. Kafkas Cephesi. Evet. Kafkas Cephesi Turancılıkta önemini kaybedecek. Tekrar diyorum. Dünya Savaşı'nda Hicaz, Yemen'de, Orta Doğu'da İslamcılık, Kafkas Cephesi'nde Türkçülük önemini kaybedecek. Geldik Batıcılığa arkadaşlar. Batıcı zaten biliyorsunuz Avrupa örnek almaktır. Kim var burada? Abdullah Cevdet, Tevfik Fikret, Celal Nuri Bey. Hatta bu batıcılar kendi arasında ikiye ayrılır. Bir, Batı'nın her şeyini alın diyenler vardır. Bir de Batı'nın sadece kültür ve teknolojisini alın diyenler vardır arkadaşlar. Batıcılık dediğim gibi zaten on dokuzuncu yüzyılların çoğunluğu etkili fikir akımıdır. Ademi merkeziyetçilik. Hocam bu nedir? Arkadaşlar bölgelerin özerkliğidir.
Bu nedir arkadaşlar biliyor musunuz özerklik derken? Yerinden yönetimdir. Şimdi bakın bir yere bağlayacağım. Hatırlıyor musunuz? İlk Türk devletlerinde ikili sistem vardı. Batı yöneten içte serbest, dışta merkeze bağlıydı. Yarı özerk, federatif. Boylar Federasyonu vardı. Boy beyleri içte serbest, dışta merkeze bağlıydı. Federatif, hatırlarsanız değil mi? İşte Adem-i merkezicilikte arkadaşlar federatiftir. Yerinden yönetimdir. O zaman yorum sorusu. Adem merkezcilikte, ikili sistemde, boylar birliğinde çok güçlü merkezi otorite var mıdır? Kesinlikle yoktur. Yorum yapmanıza gerek yok. Kesinlikle yoktur. Dolayısıyla güçlü bir devlet otoritesi olmaz. Oldu mu? Peki bunun savunucusu kimdir arkadaşlar? Prens hop Sabahattin'dir. Ayrıca Osmanlı'daki ilk liberal insan diye tanınır arkadaşlar. Hatta Adem merkeziyetçilik bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan Atatürk dönemini anlatacağız. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın İttihat Terakki değil bakın, Terakkiperver'in parti programında yer alacaktır. Yalnız bu Prens Sabahattin biraz psikopat, sosyolog kendisi, suikastlara karışmış, sürgüne gitmiş arkadaşlar. Adem merkeziyetçilik bunlar kadar etkin olamayacak. Oldu mu? Evet, fikir akımları deyince tanımlardan ziyade temsilcilerimiz kim? Yorum soruları, Dünya Savaşı cepheleri. Buralara bakacağız. Zaten birkaç yıl önce soru çıktı arkadaşlar. İşte hangisi Türkçülük akımının savunucularındandır değildir? Osmancık akımının savunucularındandır değildir diye iki sene önce Ö S Y M sordu. Her zaman sorabilir. Şimdi konu anlatımım bitti. Ama benim sizi özellikle testlerde ve etütlerde gördüğüm şeyleri söylüyorum. Dikkatini çekmek istediğim hususlar var arkadaşlar. Önemli noktalar dedim. Birincisi, Tanzimat, ıslahat, meşrutiyetlerin ilanı. Kesinlikle ve kesinlikle hangi fikir akımıyla ilgilidir? Osmanlıcılık, Batıcılık. Ama hocam falan demeyin gençler. Direkt söylüyorum. Çünkü bu Tanzimat, ıslahat, meşrutiyetin amacı neydi? Bütünlüğü korumak. E bütün, bütünlüğe hitap eden fikir akımı Osmanlıcılıktır. E bunlar batılaşma çabası batıcılıktır. Bir kere bunu sorgulamadan işaretleyin. Eski bir Ö S S sorusu bu. Tanzimat, ıslahat, meşrutiyetin ilanının mantığı Osmanlıcılık ve batıcılık. Doğru mu? Şimdi, şimdi. Bütün fikir akımlarının ortak amacı Dağılmayı ne yapmaktır? Önlemektir. Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi soru çözüyoruz. Soruda dönem kelimesi geçiyor ise sorunun cevabı değişir. Mesela bir örnek vereyim. Tanzimat dönemi. Buna gözü kapalı zaten ne deyin? Osmanlıcılık artı batıcılık diyorsunuz gençler. Hemen arkasından istibdat dönemi. İkinci Abdülhamit dönemidir. Buna ne diyorsunuz? İslamcılık. Şimdi açıklama gereği hissediyorum. Öğrenciler diyor ki Ahmet Hocam ikinci Abdülhamit meşrutiyeti ilan ettirdi. E Abdülhamit İslamcı değil miydi? Evet. E meşrutiyet İslamcılık olmaz mı? Olmaz. Meşrutiyetin ilanı direkt bütünlüğü sağlamak için Osmanlıcılık ve Batıcılıktır. Ha, Abdülhamit ne yaptı? Meşrutiyet ilan etti. Arkasından baktı ki Berlin Konferansı'yla Romanya, Sırbistan, Karadağ bağımsız oldu. Böyle olunca ne yaptı Abdülhamit Han arkadaşlar bu sefer? Allah sizin belanızı versin dedi. Ne varsa İslam, Müslümanlarda var dedi. Abdülhamit'in meşrutiyet ilanı Osmanlıcılık, Batıcılıktır. Ama Abdülhamit dönemi diyorsa İslamcılıktır. Anlaştık mı? Gel şimdi ikinci meşrutiyet dönemi. Bakın cümleyi değiştirdim, dönemi. İttihat Terakki'nin etkin olduğu dönem Türkçülüktür. Öğrenci bunu da bana soruyor mesela. Ahmet Hocam diyor. İttihat Terakki ikinci meşrutiyeti ilan ettirdi. Türkçü değil miydi? Türkçülük olmaz mı? Olmaz. İkinci meşrutiyet ilanı Osmanlıcılık ve Batıcılık. Buna itaat et. Ancak ikinci İttihat Terakki ikinci meşrutiyeti ilan ettirdi ama Balkan Savaşları'nda Arnavutluk bile isyan çıkarttı. Arkadaşlar bizden ayrıldı. Bunlar yaşanınca İttihat Terakki ne yaptı? Osmanlıcı geri plana attı, Türkçülüğü ön plana çıkardı. O yüzden sizden ricam birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet, Osmanlıcılık, Batıcılık diyorsunuz. İkinci meşrutiyet dönemi diyorsa Türkçülük. İstibdat dönemi diyorsa İslamcılık. Oldu mu? Lütfen kişiler ve dönemleri karıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Testlerde bunlara dikkat ederseniz inşallah hatasız çözersiniz. Oldu mu? Evet, fikir akımlarının tanımlarını yapıp geçmedim. Temsilcileri cephelere bağladım. Yoruma bağladım. En son belirtmem gereken hususlar. Dönem kelimesine lütfen ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Anlaştık mı? Evet gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.